Anneler, babalar dikkat, elimdeki bir peçete gibi görünse de aslında bu bir peçete değil, bir uyuşturucu madde, uyuşturucu aslında. Öyle ki son dönemde zehir tacirleri yakalanmamak için sıvı uyuşturucuları işte böyle çok farklı şeylere emdiriyor. İşte bu da onlardan bir tanesi, sıvı uyuşturucu peçeteye emdirilmiş durumda. Zehir tacirleri işte bunları rahatça sattıkları için bu yöntemi çokça kullanıyor. Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri bakın böyle uyuşturucunun emdirildiği peçeteleri ele geçirdi. Yani bunlar birer aslında uyuşturucu ve gençler işte bunlarla zehirleniyor. Anne babalar bunu görseler bunun bir peçete olduğunu tahmin edecekler ki görüntü öyle. Bakın, bunu üç yüz elli beş yüz liraya kadar satıyorlar. Bunları küçük küçük parçalar halinde dilinin altına koyan da var. Küçük parçalara ayırıp sigaranın içerisine katan da var. Sadece peçeteler değil, son dönemde kıyafetlere, gömleklere, pantolonlara da bu sıvı uyuşturucular emdiriliyor.